Evet, e, bahçe organizasyon için süslenecek, ikramlıklar hazırlanacak. Benim on tane bistroya ihtiyacım var. Otelden temin edebilir miyiz?
Elbette.
Harika. Ozan Bey.
Ozan lütfen.
Ozan, ben bir ikram menüsü oluşturdum. Hazırlayabilir misin?
Tabii ki tabii ki hallederim.
Harika.
Ben de yardım ederim kızım.
Çok teşekkür ederim Ünal abicim. Ozan, Ünal abi de aşçı.
Öyle mi? E süper, beraber gelelim o zaman mutfağa.
Ben de kokteylleri çözerim.
Harika.
Ben de sizlerleyim.
Ee, aşkım ama sen bir yumurta kırmayı bile beceremezsin.
Sorun değil. E ben zaten tadımcıyım, kırıcı değilim.
Tamam. O zaman yemek işi erkeklerde, organizasyon ve süsleme kadınlarda diyoruz. Evet, ihtiyaç listemiz burada. Bunları temin edip hemen işe koyulalım.
Vay süper.
Beğendim mi Ebru? Ezgi hayal ettiğimden bin kat daha güzel. Çok teşekkür ederim. Çok sevindim beğenmene. Kızlar size de çok teşekkür ederim.
Ay ne demek, önemli değil. <laughs> Ayrıca bu gecenin mimarı benim sevgili kuzenim Ezgi.
Elimizden geleni yaptık.
Muah.
Yani tabii sana ne kadar teşekkür etsem az. Sadece yaptıkların için değil. Abimin hayatında olduğun için. Onunla buraya gelip annemi mutlu ettiğin için. Samimiyetin ve içtenliğin için. Ya Ezgi ya. Ay, inşallah abimle hiç ayrılmazsınız ve çok mutlu olursunuz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.